Selam gençler. G T A Online'a yine güncelleme geldi. G T A altı çıkmıyor anasını satayım. Habire G T A Online'a güncelleme getiriyorlar. Bir yıl daha bunu oynayacağız artık, ne yapalım. Oyuna şey gelecekmiş. Malikane satın alma gelecekmiş Aralık'ta. Ondan önce de işte bu şu an üç tane görev getirdiler herhalde. Dediler işte bu görevleri yaparsanız size bir milyon hediye verilecek. Tabii Aralık'ta verecekler herhalde. Bir de aldığınız evlerde iki milyon indirim olacak. Şimdi birazdan ha şurayı da göstereyim. Birazdan bir telefon gelmesi lazım. Bak şuraya güncellemeyle böyle bir yer getirildi. Burası normalde boştu. Ha iki tane yer mi olacak lan acaba? Bir tane daha lokasyon var burada. Ya burası normalde böyle şeydi. Düz. Ee, yani şu şeyler yok. Bu malzemeler falan yok işte bu yapı malzemeleri falan. Ben hatta videosunu çekmiştim güncelleme öncesine. Mesela güncelleme gelmedi galiba oyuna. Direkt girdim ben çünkü. Mini güncelleme. Daha önceden getirmişler herhalde. Böyle gelip bakmıştım buraya. Burası bomboştu. Lan motora ne oluyor? Her neyse onu öncesini ve sonrasını koyarım. Şu an böyle. Hatta bir tane daha mekan vardı ya. Neredeydi o? Şurada bir yerdeydi herhalde. Neresiydi ya? Burası mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam şurada bir yerde olması lazım. Ona da bir gideyim hızlıca. Millet yıllardır yalvarıyor zaten. Artık şu oyuna şey getirin, mansion getirin, malikane getirin, malikane. Getir de girelim artık malikaneye. Takılalım malikanede. İşte getireceklermiş Aralık'ta. Dediler ki Aralık'tan önce siz şu görevleri yapın da ondan sonra biz getiririz falan filan. Zaten G T A altıyı çıkarma anasını satayım. Malikane getir oyuna. Malikane. Aha burası. Doğru işaretlemişim. Hem de do- tam yerini işaretlemişim. Burası da aynı şekilde boştu. Bak burada yazıyor. Görüyor musunuz mu? Coming soon yazıyor. Aa, yazı düştü. Ne konuşalım? Bak mesela burası, burası da şeydi, aynı şekilde boştu. Şu ma- malzemeler falan yoktu. Malikaneler yoktu diyecektim az da. <laughs> Bak burada mesela daş maş var, bir şeyler var.
Telefon çalması lazım. Niye aramadı hala? Arıyor normalde. Karakter arıyor. N P C arıyor bizi. Allah Allah. Ha.
Hey, boss.
Aradı.
Ever since we took over Hands On, I've been keeping my ears to the ground, you know, and five margaritas deep somewhere in Del Perro, I found out Mister Faber's got clients interested in luxury property development. You know what that means? Mansions, baby. Big fuck you mansions. But these massive they need boots on the ground.
Bak ne demek biliyor musun? Mansions diyor.
Someone who knows Los Santos.
Evet. Dedik işte malikaneler gelecek falan. Big fuck you mansions <laughs> falan dedi böyle. Ha, görev burası. Bir daha bak- bakalım. Burası ne biliyorsunuz mu? G T A beşte single'da ee, bir tane adam vardı. Adını unuttum ya. Onun malikanesi. Bunun e, onu biz indiriyorduk. Sonra bu malikane <laughs> tabii boşta kalıyor. Buranın sahibi aslında şu anda ölü. Michael, Trevor, Franklin falan. Hatta Trevor alıp bunu kaçırıyordu. Şeyine bindiriyordu. Son final bölümünü izleyin anlarsınız. Adamı tutuyor böyle, e, arabanın bagajına atıyor. Sonra arabayı aşağı atıyorlar. Uçurumdan aşağı. Neyse çok konuştum. Big fuck you mansions baby. Big fuck you mansions. iki x para varmış. Acaba nasıl bir görev? Çok merak ettim. üç tane olacak diyorlardı ama bakalım. Burası da malikane. Değil mi? Burada şey mi? Silah falan mı var?
Hey, what you doing?
He, bunlar düşman tabii. <laughs> Diğer kaçtı. Fışk fışk fışk. Gaz çal diyor lan. Acaba gaz atıp içeri, içerideki adamları mı bayıltacağız? Çalıyorum birkaç tane. Maskeyi çalabiliyor muyum? Yok. Ha, mekana geldik. Birkaç tane eleman var. Bunları gizli indirebilir miyim? Dedim hemen direkt fark ettiler. <laughs>
Okay, you followed your instincts. It's gonna cost us a little bit more, but meh.
Keşke binanın ya malikanenin içine girebilsek ya. Ne yazıyor lan burada?
You're going nowhere.
Bunlar bir de şey motorcu çeteleri. Buraya ele geçirmişler. Aa, burası da mı inşaat halinde? Az önce geldiğimde inşaat yoktu burada. Aha.
Maybe you could get funky with the aircon. Gas them out somehow? Once you're done with the ones outside, see if you can clear out the rest.
Ha, bunları bu yüzden almıştık.
Last I heard, they barricaded themselves inside, so you have to find a way to force them out.
Aa, içeri gireceğiz demek ki. Bunu içeri gaz attığımıza göre. La bassana. Bak yirmi kere bastım gidiyor gidiyor sağdan basıyor, bir şeyler yapıyor. Üstüne üstüne çıkıyor.
Did it work? I bet some of them passed out inside. You just gotta make sure the stragglers don't stick around.
E ne oldu şimdi? İçeri girecek miyiz ki biz?
If you manage to get the guys who were holed up inside, just clear out the rest and we're good to go.
Nasıl vuramadım ben onu? Bak hele laflara bak. Oha. Oha oha oha. Çüş. What the fuck ya. Bir dakika baştan deneyeceğim de. İçeri gaz attık da içeri girecek miyiz ki biz? Adamlar beni gördü. Bu sefer şöyle yapalım.
All right, do what you gotta do. Swing a few punches, knock them down or send them running, just get them out of here.
Ama gene burada adam var.
Heads up. If you start popping off that arsenal of yours, these guys are gonna So if we want to do this clean, no guns.
Abi direkt fark ediyorlar ki.
Okay, you followed your instincts. It's gonna cost us a little bit more, but meh, I respect your decision.
Ben nereden tırmanmıştım az önce? Ha, burada şey var. Aa, neydi? Levye var. Burada bir şey daha var. O ne? Biri yok mu? Ha, sopaymış.
Once you're done with the ones outside, see if you can clear out the rest. Last I heard, they barricaded themselves inside, so you have to
Az önce nereden tırmandım ya? Ha, buradan tırmandım ben değil mi? Şöyle geldim.
Maybe you could get funky with the aircon. Gas them out somehow?
<laughs> Get fuck you with the aircon mı? İçeri gaz atacağım. Bakalım nasıl olacak. Harbi içeri girecek miyiz? Onu da merak ediyorum. Normalde içeriye girilmiyor oranın. Oğlum şuna bas artık, beni delirtme ya. yirmi kere bastım anasını satayım. Hala gidiyor yanından dolaşıyor, bir şeyler yapıyor.
Did it work? I bet some of them passed out inside. You just gotta make sure the stragglers don't stick around.
Bak şurada biri daha var. Küfür etme, sıçarım ağzına.
If you manage to get the guys Were holed up inside. Just clear out the rest and we're good to go.
Yani şöyle indiririz birkaç kişi. Ya eğilme eğilme. Tam vuracağım eğilip duruyor ya.
Take cover!
Get fucked.
Oh shit! They got Charlie!
<laughs> They got Charlie. Charlie'yi aldılar.
You twat!
Bu ne oğlum, bunlar İngiliz falan mı? Twat falan diyor.
Trifling motherfucker.
Hadi la içeri girmek istiyorum artık.
Fuck you and your mama too.
Bak. Oğlum bitin lan artık. Birini öldürüyorum biri geliyor. Birini öldürüyorum biri geliyor. Biri niye benim hiç can, canım yok yani şey. Ölünce baştan başlamak zorundayım. Ah düşme aşağı. Biri daha var burada. Kim la bu? Salak.
How's it looking, huh? A little messy out there?
Aha. İçeri girecek miyim?
Man, don't worry about it. As long as we can get the bloodstains gone before the real estate photographer comes, I'm a happy guy. Just get yourself out of there and I'll ask Murph to send some guys.
Leave the area diyor lan. Oğlum içeri giremiyor muyuz ya? Oho.
Tongva Hills, you're welcome. On to the next job, huh?
Bu ne? Orada bir şey çıktı tam böyle yeşil bir işaret. O neydi? Göremedim de. Allah Allah. Keşke içeri girebilseydik. Ha, diğer mekana geldik. Diğer göreve. Ha. Çanta vermişler. Bir şeyler çalacağız büyük ihtimalle.
Okay, head over to the Mile High construction site in downtown. All Keep nice and chill and see what you can get out of there.
Steel diyor da şimdi buraya girsem çatışma dönecek. Niye yandan çıkıyorsun? <laughs> Burada boşluk yok mu Allah aşkına? Yani görüş şeyleri var bunların.
You see anything valuable lying around? Take it, sell it for some extra cash. What? I'm not gonna tell anyone.
Her tarafta adam var. Birini vursam diğeri görecek. Alarma geçecek yani. Bir de ıskaladım ya. Var mı başka etrafta? Burada çalışma mı dönüyor lan? Burası boş oluyordu genelde. Şurada biri var mıdır? Sessizce indirelim. Ne kadar gidebiliyorsak artık. Şurada biri var. A- aşağıda mı lan yoksa? Yok, buradaymış.
If there's a trailer with materials already loaded up, see if you can find something to hook it up to.
Aha. Şimdi bunlara sıksam bu görür. İlk önce buna mı sıksam? Bak görmedi henüz. Biraz daha yaklaşsın vuracağım. <laughs> Fuck dedi tam. Tam gördü, vurduk. Etrafta başka var mı ya bunlardan başka? Bir iki tane de o tarafta var herhalde. Hepsini güzelce indirdim yani. Şurada da var iki tane. Üç tane.
Güzel. Güzelce indirdik. Ortalık karışmadan. Ama başka var mı? Etrafta göremiyorum ki. Tır var mı? Tır çağırabiliyor muyum ben? Benim tırım var normalde. Benim arabam var diye çağırtmıyor. Arabaya göndersek. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Niye öyle düştü ama? Hmm, çağıramıyorum. Benim normal tırım var yani. Materyalleri çalıyor. Aşağıdaki tır değil mi lan? Boş boşuna bu çağırmıyor.
All right, once you've got the trailer hooked up, bring those materials up to Vinewood Hills.
Hadi. Bir döndüremiyoruz ya. Ne zor şunu döndürmesi.
Listen, the better condition the materials, the more we get paid.
Abi niye sürekli bu değişip değişip duruyor bu yol?
Spend them fast, but, you know, carefully.
Bir oraya gösteriyor, bir buraya gösteriyor. Adamlar gelecek şimdi ya. Bak geliyorlar. Canı da varmış bunun. Ben o kadar sessizce hallettim yani. Kimsenin gelmemesi lazım.
Ah, shit, here come the...
Biraz daha yavaş gidemez mi bu araba? <laughs> Tır daha doğrusu. Bak bir anda geliyorlar bir de ya.
Hey, watch your back. If those guys are all up your ass, stuff's gonna fall off the trailer.
Sıkmayın lan.
You know what that trailer's piled high with? Potential. Uh-huh, and potential is the most valuable asset of all.
Fuck it. Just keep driving.
Bayağı canı gitti ya. Ya niye önüme sürüyorsun salak N P C?
I don't know why they're so pissed.
Mal ya, bu N P C'ler de mal.
Sure as shit fucking build that fucking skyscraper.
Önüme sürüyor ya. Geliyor bana çarpıyor inatla. <laughs> Diğer N P C de ona çarptı. Ne kadar çok var ya. Bu ne oğlum? O kadar sessizce boşuna mı yaptık ya?
Assholes.
Sesli bir şekilde yapsak, fark edilsek bu kadar gelse anlarım da yani sessiz yaptım. Bir anda mı spawn oldular? Ben görmedim bile ha. Sağa sola bakıyordum. Önüme çıktı bir anda. O benim tırdan mı düştü lan o kutu? Bu ne, yollar kapalı.
All right, we're in the clear now. How we doing? Looking good? Ah, of course we look good. <laughs> Home stretch, baby.
Aha, az önce gösterdiğim yere getirdi. İnşaat halinde olan yer. Burası normalde dediğim gibi inşaat halinde değildi. Şimdi daha yeni öyle oldu. Güncellemeyle. Çok iyi.
All right, looks like a good haul, huh? Our guys will be grateful.
Ulan inşaatında bile biz çalışıyoruz arkadaş, binanın inşaatında. Bir an diyecektim nasıl para yok. on iki bin bonus. Güzel para. Son görev mi acaba bu?
You see those courts? Head there and I'll explain on the way.
I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll bring it to you.
All right, this is it. Just keep it nice and low-key.
Aha bu ne?
So when you're messing with them, try to avoid A, bullets and B, explosives. We just want to shake them up. Plus, we'll get more pay if we don't traumatize them so much they run and hand in their notice.
Ha burada bunları full patlatacağız herhalde.
Sounds like chaos.
Böyle zırhlı bir araba olunca ya da füze atan bir araba olunca ne kadar kolay oluyor ya.
I... So the L S P D just got called out, which is bad. But you're really making an impression on the foreman, so hey, silver linings, huh? Okay, this is your last chance. Do whatever it takes to scare the shit out of them.
Bu ne? A B C diye çıktı bir sürü. Araba mı onlar ilerliyor? Oraya nasıl gideceğim ben? Ha şurada. Yollar o kadar karışık gözüküyor ki kafam karışıyor şurada ya. Ya Allah'ım. Polislere yakalanmayayım diye buraya dönüyorum diyorum. Buradan da çıkıyor bu sefer. Neyse. Ha. Tam karşımda. Oğlum kime kilitleniyorsun? Adama kilitlensene. Ha, arabasına hasar ver diyor.
Foreman alive to finish the job.
Patlatırsam gider. Çarpacağım o zaman şöyle. Benim arabam daha hızlı. Zor.
Yeah, keep going.
La dibimde patlama.
Nerede? Burada değil mi? Önüne, önüme mi çıkacak diyecektim, aynen. Çat. Patlatabiliyorum değil mi onu? <laughs> Patlatmıyorum. Neyse, fail oluruz falan. Sen gel bakayım böyle. Hop. <laughs> Nereye uçtu lan öyle? Oğlum Batmobile'den kaçabileceğini mi zannettiniz ha? He? Bitti. Şu şeyi bir kaldırayım işareti. Şimdi polislerden kurtuluyor.
All right, that should do it. I've already had the boss Just a mistake, he said.
Oğlum görevler bu kadar mı cidden ya? Çok basit. Çok hızlı bitti.
Yeah, a big fucking mistake.
Keşke birkaç tane daha görev olsa.
All right, lose the cops.
Şey olsa mesela malikanenin birine girebilsek, böyle içine bakabilsek az da olsa. Değil mi? Yani. Ama nerede? Evet. Güzel, harika fizikler.
I gotta tell you, Mister Faber's extremely impressed with what we've done here. This town's about to get some serious top-tier motherfucking luxury on the market. Beautiful.
Bitti değil mi? Bu muydu ya? <laughs> Bir de double money yani, bu iki x para veriyor. Normalde on iki bin verecekmiş demek ki. Yani üç tane görev aslında çok zor değil. Herkes yapabilir bu görevleri. Ben böyle daha zor, daha uzun süren bir görevler bekliyordum. Bayağı kısa sürdü yani. Başka görev var mı? Yok herhalde. Aha, bir tane daha bir şey çıktı. Şey mi acaba? Aynı görevi bir daha mı yaptırtıyor acaba? Ne diyor bak? You have earned the exclusive discount diyor. İndirim kazandın diyor. Özel bir indirim. Ee, bunlar hani ulaşılabilir olduğu zaman seninle iletişime geçecekler falan diyor.
Hey, you pendejos are looking half dead. They want to deport me? The boss?
Evet, bir daha geldik. Büyük ihtimalle aynı görev. Abi bir saniye. Biz bu göreve girerken etrafta şey vardı. İnşaat vardı. Ha, yokmuş. Göreve özel bir şey inşaat. Şurada tam şey oluyordu. İskele falan oluyordu. Oradan tırmanıyorduk. Bir daha bakayım. Aynı görev değil mi? Çünkü başka bir şey söylemedi. Bakacağım sadece. Aynı görev herhalde. İsminden hatırlayamadım ama. Hmm, aynı ya. Bayağı bildiğin aynı görev. Boşuna başlatmaya gerek yok. Bu kadar mıydı yani? Fuck.
Neyse işte güncelleme öncesi böyle ufak mini güncelleme gibi bir şey. Aralıkta gelecek. Aralığın dokuzunda falan geliyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Bir de ben şey yapıyorum. Kick'te yayın açıyorum. G T A Online falan oynuyorum. Marvel Rivals oynuyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa beklerim Kick'e. Zaten çok fazla izleyen olmuyor bu videoları da. En fazla yüz kişi, iki yüz kişi izliyor. Gelirseniz sohbet, muhabbet, G T A Online, Marvel Rivals takılırız öyle. O zaman ben şurada bir tekrar durayım böyle. Coming soon yazsın orada. Şöyle yakından bakalım. Yakında geliyor diye. Burası inşaat halinde. Ben buranın önceki görünüşünü de atacağım. Hatta haritada tekrar göstereyim. Şurası. Bir de şurasıydı. Şu büyük tiyatronun olduğu yerin tam şurası. Şu yol. İkisinde de inşaat var şu an. Evet. O zaman ben kaçayım. Bye.